Şimdi ben bu beyefendiye bana challenge versene. Challenge versene dedim. Ve bana sadece Şerif dedi. Crosshair olmadan oynayacakmışım. Sadece knife'la bıçak alacakmışım. Ondan sonra skill falan kullanmayacağım. Tamam mı? Sadece zıplayarak adam vurmaya çalışacağım. Bütün round shift oynayacağım. Koşmak yasak. Maç boyunca, boyunca tek silah seçecekmişim. Sens değiştirme. Her round sensimi değiştireceğim. Backstep. Bla bla bla. bir H P challenge. Kanka bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Yani takım seni vurup takımım beni nasıl vurabilir? Neyse. Tak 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 tak. Saat sabahın beşi. Neyse sadece Şerif.
Let's go.
Jet install çak. Lan. Lan üzümlü kekim. Oğlum vallahi Breeze'i çok özledim lan. Lan ne olur getirin lan şu haritayı. Kanka A B S'i kaldırabilirsiniz bence yani. Hayat çok güzel olur. Vallahi bak her şey çok güzel olur. Ne olur Breeze'e getirin. Ne olur. Böyleler sıkıntı baba ya, korkuyorum.
I will defend you all with my power and with my life.
Kanka ikisini birlikte yaparım, tamam mı? Crosshair'ı da kapatayım. Şuna gel. Her şeyi kapat. Her şeyi kapat, her şeyi kapat.
No charges left. No charges left.
Tamam, şu an bütün maç sadece Şerif'le oynayacağım. Crosshair ol- olmayacak. Ve bu maçın içinde sadece bir round boyunca bıçaklı adam almaya çalışacağım. Bir de skill falan da kullanmayacağım. dört tanesi gidecek.
No charges left.
Ama şu an skill kullanmak istiyorum ben. O yüzden kullandım.
No charges left. Feeling safe.
Ee,
Got him.
e,
Many enemies B.
Last player standing.
sanırım utanıp gidiyor kanka ya. Crosshair'sız oynamak neden bu kadar zor?
Bak Reyna çok iyi duvar buldum bekle.
Gel bir de gidek. Çağırıyorlar.
But
Efendim.
No charges left.
Mal.
No charges left. No charges left.
Ben oyunu bıraksam mı acaba? Öyle düşünmeye başlıyorum da.
Spike down mid.
Charges left. No charges left. No charges left. No charges left. No charges left.
Spike down B.
No charges left.
One enemy remaining.
No charges left.
Bence okey ya. Tam bak. Bak bu.
No charges left.
Lan dur oğlum, bak unutuyorum. Kanka bence bu üç kilo okey.
O aramızdaki bağlantıyı bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum.
No charges left.
Beni bir salar mısın? Teşekkür ederim.
Ha, keyfi diyorlar galiba.
No charges left.
Galiba ismin, ismin bilmem ne
Adamlar plant alıyor.
Spike planted.
bilmem ne kilometre ya.
Ha, ondan mı?
Ondan olabilir mi?
No charges left.
Ondan evet, kitabı var.
Bunlar o, o kitabı nereden biliyorsun?
O popüler bayağı. Ben okumadım.
Ah lan Seyit.
Ne oluyor oğlum?
Last player standing.
Böyle bir şey arkadan aa ya.
Geri zekalı reis. Tam aptal reis, yemin ediyorum tam eşek.
Evet, Jet dünyanın en iyi klibi geliyor.
Spike planted.
Evet, şunu yapma artık, oyna da. Öf.
Oyna daha kaç, kaç para oldu, kaç oldu?
Vallahi iki tarafı izliyorum. Sagem kıyamam şimdi. Birinin ateşe gidiyor, öbürü gitmiyor.
Last player standing.
Ee.
Sıfır seyir zevki.
İlk kez Süper Lig'de oynadı.
At duvarı git boşa.
Ya bunlarla o kim uğraşır?
One enemy remaining.
Good attempt.
Helal sana be.
My ultimate is ready.
Çok iyisin ya.
Nice be.
Sadece bir tane silah seçeceğim. Oha, çok fazla var. Şimdi cross yok, knife, e, yetenek yok, skill yok hiçbir şekilde. Zıplayarak adam vurmaya çalışacağım. Zıplayarak nasıl adam vuracağım bilmiyorum. Yapacağız, tamam. Neyse, inandım şu an. Bunu Bucky ile yaparız kanka. Ha tamam, buna Bucky yazdım bak. Ee, shift oynayacağım, koşmak yasak. Tamam, bu kadar. Bu abiler beni korkutuyor. Bu abiler beni korkutuyor.
Have I been aging? Like, at all?
Şimdi
Still not sure how this whole living
Sensimi rastgele şöyle bir şey anan. Oha oha oha. Sensi rastgele şöyle bir şey yaptım. Ondan sonra kontrollere geldim. Jump'a bunu ekledim. Aha. Oğlum bu da bu da zaten hızlı ya. Şimdi bu round full shift oynayacağım. Full shift oynayacağım. Mouse'u var ya, yemin ederim böyle ellerimle sıkı sıkı sardım. Yemin ederim bak o kadar fazla gidiyor ki baksana. Ben hala shift basıyorum. Ben hala shift basıyorum.
Last player standing.
Adama E S attım. Tamam hocam. Hocam şimdi şöyle bir sıfır nokta sıfır yedi falan yapsak. Bu nasıl bana bu kadar kolay geldi kanka? Neyse.
Last player standing.
Our spike's down.
Spike down, C.
Ama az önceki round full shift oynadım. Şimdi sense değişiyorum. Öyle süre, sürekli de sense değişeceğim.
Don't want to take you out, Sage, but I gotta.
sıfır altıya al. Oha. Sanırım biraz fazla gibi ama.
Reload it.
Benziyoruz mu? Oğlum bak. Bak
Don't hold back.
Reyna bir ateş etsene.
bak bak.
Ayağa kalk. Basıyor basıyor.
Bile like atın diyor ya.
Reload it.
Back like I never left. Enemy You had your fun.
Adam vuramıyorum.
My turn, dropping a smoke.
Vallahi adam vuramıyorum ya. Bir şey diyeyim mi? Ben en iyisi böyle base'e durayım kanka. Insta smoke attılar abi oraya. Bunun açılmasını bekliyorum.
Our spike's down.
Spike down, attacker spawn. Last player standing.
Ama kanka bıçak atacak. Kral bu arada bir şey diyeyim mi yani? Bu zaten tek turdu. Tek turluk bir şeyi ben dört turdur yapıyorum.
Switching sides.
This is crazy. It feels like we've been doing this forever.
Şunu kendi sensime getirsem ne olur abi? Yani sonuçta sens değişerek oynayın dedi. Her round sens, sens değişecektim. Ben de sensimi değişiyorum. Kendi sensimi yaptım şimdi. Kendi sensimi kullanmamıştım. Tap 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 tap. Oğlum crosssuz cross'umun nerede olduğunu anlayamıyorum ki.
Base'den çıkacak değil mi şimdi diğeri?
Spike planted. One enemy remaining.
Reloading. For you. No peeking. Thank you. Reloading. No radianite for you, wee man. Win. Show me where to go.
Belki belki bu tür bir bıçak. Olur artık bıçak. Lütfen bıçak.
Spike planted. One enemy remaining.
Hocam ben bıçağımı attım mı attım.
Did you really expect that to work?
Ne yapıyorsun? O, ne, ne, ne yapıyorsun sen? Korkuyorum ben bunlardan. Bıçak. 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 Ben burada bıçak atamam ya.
You had your fun.
Spike down. Attacker spawn.
Still in sight. You're done.
Careful now. Going up.
Banlama. Şakasını yapıyoruz ama. Umarım ban
Kanka ya.
Reloading.
banlama. Banlama. Yeni bandan çıktım zaten.
Yok rahat ol.
Kral.
Vallahi mı? Bala cuppala. Kankalar videolara video vi, kankalar videolar bu kadardı diyecektim. Videoların ne olduğunu düşündüm. Her neyse. Her neyse sonraki videolarda görüşmek üzere kankalar, kaçtım ben. Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.